Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Altınöz Beyefendi, Sayın Bölge Başkanı Mehmet Ziya Biankara Beyefendi, İl Başkanım, ilçe başkanlarım ve e, kongremize misafir olarak gelen diğer partilerin başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, Erzincan Yeniden Refah Partisi üçüncü Olağan Kongremize hepiniz hoş geldiniz.
Partimize gönül veren yönetim kadroları, diğer çevre illerden kongremize katılan değerli parti mensupları, kongremize katılıp şereflendiren siz değerli Erzincan'ın kadim insanları, hanımefendiler, beyefendiler hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer Genel Başkan Yardımcım, Bölge Başkanım, değerli Hazirun, kıymetli Divan Kurulu, değerli il sorumlum, il başkanlarım, ilçe başkanlarım, hepiniz Erzincan üçüncü Olağan Kongremize teşrif ettiğiniz için teşekkürlerimi sizlere sunuyoruz. Kıymetli başkanım, Erzincan'ımıza bu güzel günde teşrif ettiğiniz için ve bizleri onurlandırdığınız için e, ne kadar kelam etsek azdır. Azla başladığımız bu davayı daha da çok çok hale getirmek için elimizden gelen tüm gayreti sarf edeceğiz.
Değerli Milli Görüş davasının tek ve temsilcisi olan Yeniden Refah Partisi'nin bütün illerimizde olduğu gibi Erzincan'ımızda da kurulduğu günden bugüne kadar büyük teveccüh ile karşılandı. Muhterem liderimiz Doktor Fatih Erbakan'ın liderliğinde yaşanabilir bir Türkiye, adil bir dünya düzeni için canla başla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Geri dönüş dönemi başlatıyoruz. Artık umut var, artık çare var diyoruz. Artık yeniden refah var diyoruz. İhale, koltuk, şan şöhret için değil, evine ekmek götüremeyen milyonlarca vatandaşımızın derdiyle dertlenebilmek için geliyoruz. Bizim gücümüz holdinglerden, sermaye sahiplerinden, medya gücünden kaynaklanmıyor. Bizim gücümüz iman varsa imkan da vardır sözündendir. Bizim iktidarımızda askıda ekmek değil, Nemrutların karşısına İbrahim olmak için sağ sağlam bedene değil, sağlam yüreğe ihtiyacımız vardır. Son nefeslerine kadar cihad eden mücahitlere selam olsun. Bu vesileyle Yeniden Refah Partisi Erzincan üçüncü olan il kongremizin Türkiye'mize ve tüm İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Rabbim bu hak davada bizleri muzaffer eylesin diyor. Teşekkür ediyorum.
Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Erzincan'ımızın üçüncü olağan il kongresine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Divan başkanımıza, divan heyetine de buradan teşekkürlerimi arz ediyorum. Kıymetli delegelerimizle, hanım kollarımıza, gençlik kollarımıza, il yönetimimize, içeriden dışarıdan bu toplantımıza teşrif eden bütün misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii ülkemiz çok zor durumlarda, ekonomik, milli, manevi değerlerimiz çöküntü içerisinde, bizim içimizden çıkıp bizden gibi görünen bu siyasiler nefisleriyle hareket ederek makamları millete hizmet yerine millete zulüm etmeye kullanmış bu siyaseti değiştirmemiz lazım. Nasıl değiştireceğiz? İşte bu değerli kadrolarla, Yeniden Refah Partimizin kadrolarıyla. Şimdi yirmi üç Kasım iki bin on sekiz tarihinde muhterem liderimiz Doktor Fatih Erbakan Beyefendi'nin resmi müracaatıyla Yeniden Refah Partimiz kuruldu. O gün Hacı Bayram Veli Cami avlusunda şöyle bir konuşma yaptı. Biz Siyasete nezaket getireceğiz. Biz siyasete zerafet getireceğiz. Doğruya doğru diyeceğiz, yanlışa da yanlış deyip karşısında duracağız demişti. O günden bugüne aynı doğrultuda doğrunun yanında oldu, yanlışın karşısında durup doğrusunu gösterdi ve doğru muhalefet anlayışıyla bugün elhamdülillah altı yüz elli bin üye sayısıyla Türkiye'nin üçüncü büyük partisi olduk. Ve siz değerli teşkilat mensuplarımızın çalışmalarıyla, özellikle hanım kollarımızın çalışmalarıyla, gençlik kollarımızın çalışmalarıyla, tabii ki de il ilçe teşkilatlarımızın çalışmalarıyla nasip olursa yapılacak ilk seçimde, ilk genel seçimde Erbakan'ımızı, Fatih Erbakan'ımızı, muhterem liderimizi Cumhurbaşkanı ilan edeceğiz.
Yeniden Refah Partisi Erzincan İl Başkanlığı olan üçüncü Kongre Faaliyet Raporu. Recep Mutlutürk, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan tarafından yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Erzincan İl Başkanı olarak görevlendirildi. Şehir merkezine uzak olan, görünür olmayan il binamızı şehrin merkezine taşıyıp görünür hale getirdik. Yeniden yönetim kurulu oluşturuldu. Gençlik kolları ve hanım kolları başkanlıkları kurularak aktif hale getirildi. Bölge başkanımız Mehmet Ziya Buyankara'nın ve il sorumlumuz Nuri Duraklı'nın katılı-, katılımlarıyla yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş tarihinde il divanı yapıldı.
Kongrede bulunmuş olmaktan duymuş olduğum memnuniyeti öncelikle paylaşmak istiyorum değerli Erzincanlı kardeşlerim, hemşehrilerim. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Kongremize, Erzincan üçüncü olan kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, arka tarafta gençlerimiz Başkan Erbakan sloganları atıyorlar. İnşallah daha çok çalışacağız. Genel Başkanımızı biraz önce Sadık Çak Başkanımızın da ifade ettiği gibi sizden söz aldı. Cumhurbaşkanı yapacağız. Niçin Cumhurbaşkanı yapacağız Genel Başkanımızı? Sebebi ne? Amacımız ne? Gayemiz ne? Gayemiz tüm insanlığın saadeti. Dünya üzerinde sekiz milyar insan yaşıyor kardeşlerim. Bu sekiz milyar insanın saadeti bizim elimizde. Saadeti, selameti, refahı. Yeniden refah çalışırsa dünya üzerinde yaşayan sekiz milyar insan saadete kavuşacak. Ya başkanım önce Erzincan'ı halledelim de sonra da sekiz milyar insana kalsın diyebilirsiniz. Hepsi beraber olacak. Bak bu arka tarafta kardeşlerimiz çok güzel bir pankart asmışlar. Diyor ki Türkiye'yi yönetmeye, dünyayı değiştirmeye hazırız. Ne kadar güzel bir slogan.
Evet, Türkiye'yi yönetmeye ve dünyayı değiştirmeye hazırız. Biz yapacağız bunu. Yani hep beraber sizler yapacaksınız. Liderliğinde Sayın Genel Başkanımızın bunların hepsini hep beraber gerçekleştireceğiz. Yaşanabilir bir Türkiye'yi, yeniden büyük Türkiye'yi, yeni bir dünyayı hep beraber kuracağız inşallah.
Bakacak, Yunus Emre Tan, Musa Yalçın, Güngör Bağ, İlker Ceylan, İlhan Toprak, Mesut Keleş, Ahmet Kalkan, Ahmet Canbaba, İlhan Açıksöz, Yahya Coşkun, Hüseyin Çardak, Cesim Demirbağ, Muhammed Nuri Duraklı, Tuğba Ceylan, Celal Çarıkçı, Serkan Kaya, Murat Polat, Önder Daştan, Ağa Yıldırım, Musa Çelik, Oğuz Sıtkı Akpınar, Mehmet Doğan. Bu asıl yönetim kurulu üyesi adayları. Yedek yönetim kurulu üyesi adaylarını şimdi okuyorum. Samet Yavuz, Ümit Toprak, Engin Turan. Disiplin Kurulu asıl üyelerini okuyorum. Zafer Arlı, Önder Cantekin, Gülsüm Gümrükçü. Disiplin Kurulu yedek üyelerini okuyorum. Furkan Güven, Gürkan Çiftçi. Üst kurul delege listesini okuyorum. Recep Mutlutürk, Nuri Duraklı, Nurcan Azaklı, Muhammed Emin Akgüç. Listemizin ve burada yönetim kurulu üyesi olarak müracaat eden kardeşimize ve listesine hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bugün burada hepimizi çok mutlu ettiniz, katılımlarınızla bizleri onurlandırdınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Divan Başkanıma tekrar mikrofonu arz ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, bakın, bakın. Tamam. Bu fotoğraf işini kim organize ediyor başkanım? Recep Başkanım. Fotoğraf işini kim organize ediyor?
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.